Tiger ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Koala yani Uğurcan. Bugün e, Nidhogg denen bir oyun oynuyoruz. Basit bir oyun ama e, göreceksiniz çok güzel olacak. Zaten videonun isminden bakmışsınızdır. E, size bir sürprizim var. Darararam. İşte bu kardeş. <laughs> Bu acı biber turşusu, şöyle göstereyim. E, şimdi bunu açacağım. Ya da ben bunu ölünce açayım. Her öldüğümde bir tane yiyeceğim bundan. Yani şöyle. Her kaybettiğim round için bir tane yiyeceğim. Öbür türlü yani ben de ejderha olmak istemiyorum sonuçta. Şimdi yanıma çok az bir su aldım. Öncelikle şu. Bir de şu var. Eh, kaç kilo bu? <laughs> Bakayım. beş litre falan, fazla değil. Cidden fazla içmeyeceğim mümkün olunca su. O zaman Allah belamı versin, başlayalım. <laughs> Başlamak istemiyorum. Neyse başla. Kolları sıva, ölmek istemiyorum. Bu arada neden iki tane headset gibi kulaklık var derseniz, bu bozuldu. Bunu geçici takıyorum. Kulaklığın, kulaklıklı mikrofon var. Gelmesini bekliyorum çünkü. Yani biri şu bozuk. Mikrofonu için taktım onu kulağıma. Annene. Hadi bakayım. Aha sıçtık. Dandaran daran tan dan dan daran daran tan tan taran tan tan. Bas annenin. Şu an evde boş. Ağzıma illaki küfür kaçacak lan. Gelme. Kaç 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 kaç. Evet evet. Kaç. Abi bok gibi öldüm. Lan taktiğimi çözdü. Evet evet evet. Za. Kamera şu an pek iyi değil biliyorum ama elimde başka kamera yok şu an, kusuruma bakmayın. İleride kanal biraz daha gelişirse kanal e, kanal diyorum. Facecam'de alırım yani kamera. O kadar da kötü oynamıyor bu ya. Lan. Rage attı şerefsiz. Ölmedin mi sen? Za. Bir dakika hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hadi. E, sıçtık. Ya bir tane acı biber yemek istiyorum ya en az. Ya yiyeceğim zaten de. Ee, bir tadına bakmak istiyorum önce. Ama şu anda boş yere yemek de istemiyorum şimdi. Gel abi.
Evet, evet, evet. <laughs> Kılıcını attı, bizde rush. Yar rush. Ya abi ayıp oluyor. Yeniyorsan bari tam yen de uzamasın. Oho, ben beklerim. Geleceğim mi? Bak. Yumrukluyum. <laughs> Evet, evet, evet. Ya yine mi ya? Söveceğim şimdi. Ben buna ne yapayım şimdi? Tamam, ben rushlıyorum abi. Bir şey, bir, bir şey olmaz bir tanecik biberden. Korkanın çocuğu olmazmış. Hapşuracağım. Ya bıçağı ne ara aşağı çektin sen kılıcı ya? Bıçak ne? Bıçakla mı versus atıyoruz şurada? Clutch or kick hadi. Hadi clutch or kick. Evet evet evet. Of be, ilk eli kazandım. İyi. Şimdi bakın bu el ee, baktım hiç ölmedim, en sonunda yerim bir tane biber, rahat ol. Ama öleceğim zaten yani. <laughs> Aha, hem sevmediğim map hem de zor karakter. Burnum şey oldu ya, bir huylandım. Oo. Bu deniz bildiğin. Evet, evet, evet. Taktik yaptı bana. Za. Bunda mı yeneceğim lan yoksa? Aha, taktik buldum. Kafasına atlama taktiği buldum. Za. <laughs> Oha, finaldeyim. Cidden taktik buldum. Ana yemedi. Yedi ama sonradan öldüm. Bu bitti. En fazla beş el oynarım. Yani beş kişi beş karakter. beş. Peki beşincisi ne? İlk üçünü geçersin demişti bir arkadaş bana ama. Hadi bakayım.
Ben taktiğimi buldum abi. Yok, bu sefer göremediğim için yapamadım. Ya rage atma ya. Ya ayıp oluyor, ayıp. Peach. Açık ve net peach, kusura bakmayın da. Rekorumu aynı sayıyla kırdım. İki defa ölmeseydim iyiydi. Oo. Geçmiş olsun, ilk biber geliyor. <laughs> Bu zorluyor bayağı. Burnum kaşındı ya. Abi ben rage şey bende sanıyordum. Rage atma özelliği bende sanıyordum, ondaymış meğerse. Hadi rage. Vurabilseydim orada alıyordum ha. Böyle bu taktik bunda işe yaramıyor. Finaldeyiz ya, bilerek ölsem mi? Yok, ölmeye gerek kalmadı, bilerek öldüm zaten. İstemeden de. Oh temiz. Afiyet olsun. Ana daha bitmemiş. <laughs> Şam ağzımı siksinler mi? Oh, aha dayı sıçtık dayı. Ama ben öncelikle bir videoyu kontrol etmek istiyorum. Bir dakika, hemen geleceğim. Geldim. Ee, şimdi biber. Cümleten hayırlı uğurlu olsun. Aha bak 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 sıçtım. Şuradan şöyle bir tane alıyorum. Şöyle. Göstereyim de sonra yemedi demeyin. Acı eyvallah da. Ben daha acı bekliyordum ya. Tamam, bir şey olmaz. Aa, benim dudağımda yara vardı. Dudağıma niye sürdüm elimi? Tamam. Bir de şeye bakayım, bir mesaj daha gelmişti. Tamam. <coughs> Bir öksürttü yani. Hadi dayı, ben seni geçerim. <laughs> Kandırdım za. Bu videodan sonra da e, bu video bu arada pazartesi otuz Kasım'da gelecek. yüzde doksan sekiz. yüzde yüz niye değil? Belli olmaz, elektrik gider, bir şey gider falan. Yani cenabet insanı şunun sırasında.
Sevdim lan ben bunu, iyi ki almışım ha. Sırf bu challenge'ı çekmek için marketten gelirken aldım da. Beğendim yani. Yenir normalde. Bim'den aldım da. <laughs> Evet evet. Yolun üstü ne yapayım? O ben bunda mı yeniyorum? Oyuna böyle konsantre olmak mı gerekiyormuş? Hani benim, hani benim evladım hadi. Yakışıklı çocuğum. Aha yendim lan. Üçüncüyü de yendim. Beni sardı ya, ben birkaç el daha atacağım. Maksimum beş dedim de altı yediyi de zorlayabiliriz. Daha bir tane biber yedim sonuçta. Ama şimdi göreceğim ebemin amını. Ya küfür etmeyeydim iyiydi ya. Ben oraya bipleyeyim en iyisi. Kanalda küfür var mı yok mu hiç sormadım. Ben sonuçta kanala yeni geldim. Belli olmaz. Belki küfür etmiyordur adam. Zaten ananı arvadını.
Tabii ki de yok evlat.
Dayı ne yapıyorsun? Sen kimsin? Shadow Tiger'ın özel gücünü bulduk. <laughs> Dayı kanalda kaç abone var onu da bir söylesen. Za Rage. Oo ağzıma sıçtı. Ne oldu? Oo dayı sen iyi oynuyorsun. <laughs> Dayı çok iyi oynuyorsun var ya. <laughs> Rage atıyor salak, ben alıyorum puanı. Bakmıyor ki kimin gitmesi gerektiğini. Rage atıyor, ben alıyorum. Alır mıyım ki bunu ya? Ya dayı zıplayaydın yani. Alıyordum onu ben. Aha sıçtım. Aha bu sefer sıçtım. Yardım edin bana. Abi. Adam bize dalga geçiyor, dalga. Evet evet evet. Dayı çok iyi oynuyorsun ama sen ya. Az öl ya. Bu arada açtım. Sırf acı yeme, açken bir şey olmasın diye acı yiyince. Bir şeyler tıkındım. Direkt video. <laughs> İkimiz birden öldük. Ve şu an oyun çok değişik bir görüntüye sahip oldu. Çok güzel. Heh düzeldi. Öleyim diyecektim de. Ben bunu da mı alıyorum ya? <laughs> Evet, yine rage attı salak. Vuramadı. Oha. Kılıçla aynı hizadaydım. E ben rage attım full.
Tamam, bitti sayılır. Finaldeyim. Şom ağzımı var ya, Mikin benim, Mikin. Şöyle bir on beş yirmi kişi bulun. Aha sıçtık sıçtık. Çeviriyor adam, comeback atıyor. Bu arada kamerada şöyle bakmam lazım biraz kamera, yoksa yüzüm karanlık çıkıyor. Odanın düzeninden ötürü. Evet evet. Evet. <laughs> Kılıç buldum yala. Atladı gibi öldü. Yazık oldu lan. Bitti herhalde değil mi? Ya dayı daha bitirsene. Spawn et dayı. Bak bak bunu öldürürüm. Eğilmeseydim ölüyordum. Ya dayı sen de ya kazan ya kaybet ha. Bokunu çıkartıyorsun oyunun. Dayı beni spam etme zaten. Dayı taraf tutuyor. Bu arada Skype'ımızı eklemek isteyen varsa e, benim Skype'ım aşağıda var. Deniz'in çektiği videoda Deniz'inki olur herhalde. Ben şimdi ona sormadan vermeyeyim Skype'ını. Ne olur ne olmaz.
Versene oğlum.
Ha, tamam o zaman ikimizin de Skype'ı aşağıda var. Eklemek isteyen arkadaşlarımız varsa eklesin. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız like atın. Ee, challenge'la mı yoksa Deniz'le mi oynayayım onu söylerseniz de sevinirim. Ve ben yendim.
Deniz
Belli olmaz. Challenge'ı belki daha çok severler. Sonuçta acı biber gireceğim. Bu arada yendim ama yiyeceğim. Çok sevdim çünkü.
Challenge artı Deniz. Yer misin yemez misin?
Yerde. Kazandım. Yine de iki tane peş peşe yedim lan.
Videonun sonu özel maç.
Tamam. Şey. Tamam sen ne de atarız şu el bitsin. Aa. Aa. Ama ben yenilirsem yiyeceğim, sen yenilirsen hiçbir şey yok. O nasıl iş? Bu arada Skype'deki Deniz artık anlamayan varsa da <laughs> ebesinin. Dayı.
Bekle, acı biber getirip geliyorum.
<laughs> Yediğini nereden bileceğim? Oha! M L G Pro ya da aşırı ballı. Kaç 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 kaç. Kılıcımı düşürdüm ama bir şey olmaz. Aha kazandım ya. Basit oldu. Tamam şimdi Deniz'i bekliyoruz. Ya çok basit oldu. Ben normalde kötü oynuyorum. Herhalde acı biber yeme sıkıntısı olunca böyle oldu. Ee, ben bunu başka oyunlarda da yaparım böyle oyun bulabilirsem.
Ee, Deniz gelsin, ben videoya devam edeyim en iyisi. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu sefer Deniz'le atıyoruz.
Evet, ben geldim. Kanka senin sevdiğin map'i açacağım.
Yani MobmaSTer. Benim sevdiğim map ne?
Benim rekorumun olduğu map.
Kanka ben bu map'i sevmiyorum ki, ben burada bala oynadım.
Hayda.
Karşında beş adam yenmiş adam duruyor şu an. Ama yani bir taktik buldum, onu sende deneyeceğim. Ne oldu lan? Ne oldu? Biraz rage attım ama kusuruma bakma ya. Ya biliydim böyle olacağını. Dayı ayıp ettin ha. Evet. Canım az, gel alırsın. Nasıl öldüm lan ben?
Havada bıçak attın.
Ben onu tuttum. Hocam ayıp oluyor. Ben mi öldüm yine? <laughs> E, kaçamadım ya. O kadar da rage atmasan hani. Oo. Koş koş, belki yetişirsin otobüse.
Sana o acı biberi yedireceğim evlat.
Umarım acı biber yeriz ya. Şuradan oyuna bakmıyordum. Biberlerin arasında sarı var. Yeşil var. Sarı daha mı acıdır ki? Sarı daha acı diye biliyorum ama. Sarıdan yerim ya.
Haydi be.
Ya bilerek ölebilirim ha. Biber yemek için. Video güzel olsun yani. Biraz acı çekek.
Bilerek Tamam bilerek ölme ya. Ne gerek var?
Ya o kadar iyiyim diyorsun. Hay ananı. Botlar da işe yarıyor bu. Öyle yapıyorum, bir bok yapamıyor. Kalıyor mal gibi.
Hayda.
<laughs> Evet evet. Ayda.
<laughs> Haydi. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan at kafası?
Neyse tamam.
Ben onun taktiğini çözdüm amına. Farming mi çekecek bir daha lan? C S'den sonra. <laughs> Bıçağı tutunaydım ya kılıcı. <laughs> Deniz istemeden fake attım kanka, kusuruma bakma ya.
Abi bukta kaldı az önce.
Kaç.
Niye kasıyor lan?
<laughs> Arada benim de şey oluyor ya. Bir şey olmaz.
Birimiz.
Oyunla ilgili.
Aynen birimizin kasınca diğerinde kasıyor.
Yani kasması da sistemle falan şey değil ha.
Fark ettim.
Oyunun bug'ı denebilir.
Hayda.
Ölürüm ben ya, sen rahat ol. Kaçsaydım almıştım ha.
Aha tabi.
Evet evet evet. <laughs> Kazandım. Yes. Ben yine de biber yiyeceğim ya. Kaşınıyorum.
Hayır, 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 benim en kötü olduğum map'i açıyorum.
Ya tamam yeter, video uzun olsun. Uzun olmasın. Bir an önce yükleyeceğim, oyun oynayalım.
<laughs> Ya hadi.
O zaman bugünlük bizden bu kadardı arkadaşlar. Ee, daha çok video istiyorsanız ve daha çok acılı falan bir challenge istiyorsanız like, yorum, abone seçenekleriyle bize destek verin ki biz de mutlu olup video çekelim.
Bu arada bunun e, geleceği günün akşamı bir tane de H B Z bir videosu yayınlanacak. Uğur gittiği için dördüncü olabildim anca. Kusura bakmayın.
Kanka o yarın gitmiyor muydu ya?
Ya akşam yükleyeceğim işte oğlum.
Tamam o zaman bugün bir H bir Z bir bir de bu challenge videosu bence çok güzel oldu. oldu. İzlemenizi tavsiye ediyorum, paylaşmanızı falan. Görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi günler.
Görüşürüz.